Evet arkadaşlar, bugün küçülmüş bir pantolonu güzel bir şort yapacağım. Bir de çok dardı. Genişleteceğim. Hadi başlayalım. Bakın arkadaşlar. Şuradan keseceğiz. Evet arkadaşlar, kestim. Şunlardan parçasından aldım. Şu yan dardı ya. Şuradan bir keselim. Dur. Bu kadar yeterli. Öbür tarafını da aynen öyle yapalım. Evet arkadaşlar, kestim. Bakın her iki tarafını da kestim. Şimdi şu parçalardan yanlara koyalım. Evet arkadaşlar, kestim. Bakın. Şimdi şöyle birleştirelim. Şuradan başlayalım ki sonradan yamuk olmasın. Şöyle bir dikelim. Evet arkadaşlar, diktim bir tarafını. Öbür tarafını da dur şöyle göstereyim. Şöyle kıvırıp gene de böyle dikişle halledelim. Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Öbür tarafını da yapalım hemen. Evet arkadaşlar, ben bitirdim bakın. Şimdi oluyor. Çok güzel. Şimdi paçalara geçelim. Bir iğnemizi alalım. Şöyle çekelim. Dur göstereyim. Bunları hepsini yapalım. Bakın arkadaşlar. Şöyle çekeceğiz. Evet arkadaşlar, bitti hali. Bakın çok güzel oldu. Sadece tek bir iğneyle. Burasını da genişlettim. Artık başka birine olur. Eski şeylerinizi atmayın sakın. Değerlendirin.